Hop aldık. Hop asıldı. Dolu aşağısı balık dolu. Hop aldım. <laughs> At çek. Hop aldık. Hop aldık. Hop üç atışta üç balık. Pembe kayaların önünü denedi bütün tekneler. İlk önce buraya geldiler. Hepsi buradaydı. Herkes adanın açığındaki meraya gidiyor. Batık adalara. Siz gidin, ben ben yavaş gideceğim. Bak o tekneleri takip edin. Adanın bayağı açığında bak hepsi. Çok tekne görürsünüz orada zaten.
Abi şimdi şöyle bir şey yapalım.
Ne?
Abi beş dakikada dinlenmene gerek yok. otuz dakika tam yola doğru.
Abi havada havalanınca kesiyor, motor kesiyor. Boşanı dönüyor pervane.
Ya o kadar da ne olacak abi? Anlık oldu.
Ya arada bir gelirim, gelirim ya on dakika geç gelirim sizden. Siz gidin.
Problem yok.
Arada bir...
Şöyle bir şey yapalım. yirmi metre otuz metre böyle açılın, ben de ortanızdan gireceğim.
Tamam.
Hadi yol ver, yol ver.
Tamam vereceğiz. Hadi bismillah. Balığı bulduk yine. Tam üstündeyiz yani balığın. Yedirebileceğiz mi yine bakalım. <laughs> iki yüz kilohertz kullanıyorum sadece şu an. iki yüz kilohertz'te güzel balık yazıyor. Hop aldık. Aldım. Aynı yerdeyim dünkü. Bayağı bol balık yazıyor burası. Aldık. Hadi bismillah. Bugünün ilk balığı olacak. Kaçmaz inşallah. Hadi bakalım. Hala balık yazıyor altımız. Hop bismillah.
Var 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 var. Balık var. Balık var, balık var. altmış gram jigimi kaybettim. Hop aldık gene. Aldık. Balık burada. Balık, balık burada arkadaşlar. Her atışta balık. Ama gitti balık. Biraz daha ileri şimdi. Yerini tutturursak. Yerini tutturursak ses çıkarma. Kimse duymasın. Hop. Ha. Aa, kaç metre? kırk beş metre. Değdi. Hop aldık. Oo, dibe oturdu zannettim. Almış, dipte almış. Şurada ikili olsun. İkili dipte olduğu için belki yukarı başkaları takip ediyor. Bu asisten yediyse mesela öbürküleri öbürküleri Hakan arayamıyorum telefondan ya. Müsaade etmiyor balıklar. Oo, çok güzel çekiyor. Koştun mu? Hop geliyor. Hop. Üç atışta. Üç balık. Üçlüden ısırmış. Oo, buna pense lazım. Koy. Biraz ileri gideyim. Şimdi hemen aramayalım da. Şimdi galyana getirmeyelim. Biraz daha bakayım gene ileri gideyim, oradaysa çağıracağım hepinizi. Çok zıplatmadan çekeyim bakayım. Bir tane jig gitti öyle. İğne terse dönüp dönüp hep florokarbonu zedeliyor herhalde. Balık yazıyor aşağıda. Bir kere boş çektik hayret. Çok zıplatmayayım. Hop aldık. Aldık.
Hadi bakalım, güzel çekiyor. Biraz hızlı çektim ki iğne girsin diye. Hem de zaman kaybetmeyelim. Hop. Aşağıda balık yazıyor. Gözünden girmiş. Bulduk yine balığı. Balık burada, balık burada. Gelin oğlum, ağlayıp durmayın. Gelin ya. Gelin işte, açmıyorsam telefonu bir bildiğimiz vardır. Gelin. İndir, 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 indir. Gözünden takılmış. Ben çoğu zaman böyle bir jig gelirken böyle bir boşluk falan oluyor. Bence jigten ısırıyorlar. İğnelere girmiyor, alıyor götürüyor. Bir boşluyor. Şey takılmıyor. Her ısırdığında yani balık yakalanmıyor. Biraz da seri, biraz az aksiyonunu çekeyim. Kuyruktan, üçlüden takılınca düşmüyorlar. Öyle çekersem takip ederken arkadan asılır. Üçlüyü ısırırsa kurtulması zor oluyor yani. Hadi. Hop, asıldı. Asıldı. Güzel. Geliyor. Atacak atacak. Balık dolu burası valla. Balık dolu. Dün de burada aldım bütün balıkları ben. Kimse yok. Tek başıma çalışıyorum. Hoppa. Hop. Dolu. Aşağısı balık dolu. Balık dolu. <laughs> Aşağısı balık kaynıyor. Çaparıyı mı denesem? Bağladım aslında. Bir de çaparıyı indireyim bunların içine ben. Biraz küçükler gibi balıklar. Hop, aldım. Aldım. <laughs> At çek. At çek. Bugün daha çok mu tutacağız ne? Uh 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 uh. Hızlı çekelim, hızlı. Boşlama oğlum, yukarı doğru gelme. Dün otuz üç tane yakaladım. Hop.
Alo. Alo. Mustafa at çek yapıyorum. Çabuk gel yanıma gel. Balık kaynıyor burası. Her attığımda balık alıyorum. Çabuk. Tamam. Hoppa. Şuna bak, uçan balıklar uçan. Gene kaptırmayalım elimizi. Zor pansuman yaptık zaten. Hadi indir. İnerken arayayım. Milleti arayalım. Hakan! Balıkları kaçırıyorsun. Balık azaldı. Biraz ileri gitmem lazım. Balık bulucu da. Hadi hadi bir tane daha aldık. Öne geç öne. Öne geç. Hop. Hadi. Öne geç, ileri geç. Rüzgar bu tarafa getirsin seni. Balık ileride. Burada seyreldi. Bir bak o teknenin oralara git. Rüzgar getirecek, tam üstünde olacağım balığın. Neredeyse bir ara her atışımda aldım arka arkaya gelir gelmez. O nasıl kamış ya? Aldım bak gene. Aha kurtuldu. Kurtuldu ya. Gelir o peşinden.
Niye aramıyorsun?
Arıyorum, açıyorsunuz mu? Aç, açmıyorsun telefonunu.
Abi sessizde telefon.
Ha, sessize alırsan. Aramaya bile zamanım olmadı çekerken arka arkaya. Az daha git, az daha oralarda ben kaydım biraz. Aldım. <laughs> Geliyor. Of of of. Dünkü yere aynı yer. Geliyor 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 geliyor. geliyor. Hop. Geldi.
Hop. Aha kurtuldu. Aldım. Aldım yine aldım. Hadi Mustafa hadi. At çek yapıyoruz. <laughs> Geliyor, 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 geliyor. Ah be, koptu, sırtından takılmış. Hop aldık. Aldık yine. Aldık. Herkes tam balığın üstüne gelmiş. <laughs> Geliyor. Bugün de biraz balık aldık. Bir yerden aldım balıkları. Gene dün aldığım yere aynı yere gittim. Aynı yerin üzerinde buldum balığı. Gene neredeyse her atışta balık aldık ama ondan sonra dağıttık balığı. Bir de şu an çok rüzgar çıktı. Benim bot için fazla. Köpüklü dalgalar var ve rüzgar fazla itiyor. Jig, kırk gram jigim var. altmış gramı dün kopartmıştım. kırk gram jig de inmiyor yani. Onun için ben ufak ufak bir saat belki bu hızla giderken ya yavaş gitmem gerekiyor. Hızlı da gidemiyorum dalgada. Hep bot havalanıyor, pervane boşa çıkıyor. Yani sıkıntılı yani. Ee, hızlı gidemiyorum. Onun için yavaş yavaş gideceğim. En az bir saat yolum var Pembe Kayalara doğru. Bugünü de bitirdik. Balıkları göstereyim. Şöyle yavaş gidelim. Ayt, alıyoruz. Şöyle Pembe Kayalar karşımızda. Buradan